Biz her türlü milliyetçiliği ayaklarının altına almış bir iktidarız. Türk milliyetçiliğini de ayağımızın altına alıyoruz. Hepsini ayağımızın altına alıyoruz.
Bugün Cumhuriyetimizin 10. yılını doldurdu. En büyük bayramdır. Kutlu olsun. Türk milletinin karakteri yüksektir. Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir. Büyük Türk milleti 15 yıldan beri muvaffakiyet vaat eden çok sözlerimi işittim. Bahtiyarım ki bu sözlerimin hiçbirinde milletimin hakkındaki itimadını sarsacak bir isabetsizliğe uğramadım. Bugün aynı inan ve katiyetle söylüyorum ki ülkeye tam bir bütünlükle yürümekte olan Türk milletinin büyük millet olduğunu bütün medeni alem az zamanda bir kere daha tanıyacaktır. Asla şüphem yoktur ki Türklüğün unutulmuş büyük medeni vasfı yeni bir güneş gibi doğacaktır. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Bayanlar baylar, kurultayın sayın üyeleri, yüce ulusumuzu saygıyla anarım. İç ve dış düşmanların süngüleri altında kırılmıştır. Hatırlamak, geçen 16 yılın bütün hadiselerini göz önüne getirmeyi kolaylaştırır. Uçurum kenarında yıkık bir ülke, türlü düşmanlarla kanlı boğuşmalar, yıllarca süren savaş. Ondan sonra içeride ve dışarıda saygıyla tanınan yeni vatan, yeni sosyete, yeni devlet. Ve bunları başarmak için arasız devrimler.